Gelelim şimdi sıradaki bab başlığımıza. Tabii yine bu bizim harpte hücum ederken tekbirleri bağıra bağıra, düşmanı titrete titrete almayacağımız anlamına gelmiyor. Bunun sahnesi farklı, bunun ortamı farklı, ötekinin ortamı farklı. İmam Buhari'nin Cenab-ı Hakk'ın kendisini muvaffak kıldığı şey de bizi bu doğru fıkha oluşturması, peş peşine verdiği bu iki hadisle birlikte. Peki iki bin sekiz yüz otuz bir nolu hadisteyiz. Yeni bir bab başlığı Bâbu tesbihi izâ habata vadiyen. Bir vadiden indiği zaman tesbihte bulunmak. Demin çıkarken, yükselirken tekbirde bulunmak, inerken de bu kez tesbihte bulunmaktan bahsediliyor. iki bin sekiz yüz otuz bir İmam Buhari diyor ki Haddesena Muhammed ibn Yusuf'a, bize Muhammed bin Yusuf anlattı. <clears throat> Haddesena Sufyanu, bize Süfyan anlattı. O da an Husayn ibn Abdurrahmani, o da Husayn bin Abdurrahman'dan. An Salim ibn Ebil Ca'di, o da Salim bin Ebil Ca'd'den. <clears throat> O da an Cabir ibn Abdillahi, Cabir bin Abdullah'tan. Kâle, dedi ki, kâne kunna izâ sa'idna kebberna. Biz yükseldiğimiz zaman, tırmandığımız zaman, yüksek yerlere çıktığımız zaman tekbir alırdık. وَاِذَا نَزَلْنَا, indiğimiz zaman, aşağılara geldiğimiz zaman sebbahna, tesbih yapardık. Yani Subhanallah derdik. Bu kısa hadis, bu kısa bab başlığıyla birlikte bu kadardı. Deminki rivayetin yani yükseklere çıktıklarındaki tekbir kısmını da içeriyor. İlaveten inişlerde de indiği zaman da bu kez tesbih getirmek.
Hocam yani bütün bunlardan وَذْكُرُ kesiren anlıyoruz. Yani her halde, her değişimde Allah'ı anmak, hatırlamak, onun gözetiminde olduğunu hissetmek çok değişik bir duygu.
Evet.
Bunu yaşayamıyoruz herhalde.
Evet. Yaşayamıyoruz. وَاذْكُرُوا اللّٰهَ كَثِيرًا. Allah'ı çokça anın. Hatta وَاذْكُرْ رَبَّكَ اِذَا نَسِيتَ. Bu en çoğu. Ah, Rabbini unuttuğunda an. Bu ne demek? Başarabilirsen kesintisiz anmaya kadar gider. Çünkü her unuttukça hatırlamaya çalışmak, unutmayla yenişmeye kalkışmak Bu Kur'an-ı Kerim'de hiçbir emirle ilgili yok. Yani namazı ne bu kadar emretti Cenab-ı Hak, ne orucu bu kadar emretti, hiçbir ibadeti, ama bunu yani kalbimizin kendisiyle olmasını açıktan emretti. وَاذْكُرْ رَبَّكَ اِذَا نَسِيتَ. Demek ki şimdi arabayı kullanıyorsun, tünele girdin mi, tünelden çıktın mı, rampaya yükseldin mi, tam uç noktaya geldin mi, La ilahe illallah. Şu Bursa'nın çıkışında neydi o, Baba Sultan mı var?
Ümit abi.
Yok yok, şey İnegöl'e doğru giderken böyle bir yere geliyorsun, tam tepeden sonra artık önüne bir iniş geliyor. Araba diyor ki beni bırak.
Yani babası.
Yani neredeyse o gidecek, siz geride kalacaksınız. Ha, Baba Sultan. <clears throat> Nereden biliyorum derseniz orada şey var, yazıyorlar. <laughs> O yüzden polisin biri dedi, yazdı cezayı, dedi Baba Sultan'a dikkat et. Yine yine yersin diye. Ben bu Baba Sultan'ı öğreneyim dedim yani, neresiyse. Öğrendik ama sonra oradan habire kesiyorlar çünkü. Ondan sonra da İnegöl'den sonra da daha ileride bir yerde de böyle e, Eskişehir'e doğru.
Geç.
Ve Murat, Murat Bey mi? Evet, inişinde Murat Bey yazıyor tabela. <clears throat> Yani Bozüyük, ondan sonra Bozüyük geliyor. Orası iklimi de ayırıyor zaten. Yani Marmara'nın iklimi bitiyor adeta İç Anadolu veya işte e, iklim değişiyor. Orası da çok böyle şey nokta, orada da böyle bir açılıyorum yani. Çok hoş bir duygu sarıyor insanı. Hatta böyle çoğu zaman şurada arabayı çeksem, uyusam, kamyoncular yapıyorlar, biliyorlar. O tepede getirip park ediyor orada, orada uyuyor. Uykunun en iyisi demek orada çekiliyor. Etrafa baktığın zaman her taraf çok güzel görünüyor. Yüksek, hakim bir nokta. Oraya gelince tam kişinin zirveye geldiğini hissettiği bir anda Allahu Akbar demesi bilincin üst düzeyi. La ilahe illallahu Allahu Akbar. Allahu Akbar ve lillahilhamd. Bu son giden astronotlardan bir tane zenci geçen ilk şeyini göndermiş uzaydan, ee, kısa bir görüntü. İşte camdan dünyayı gösteriyor. İşte bakıyor bakıyor, it's amazing diyor. Çok harika görünüyor yani. Baş döndürücü bir manzara falan. Ben de onu böyle izleyince dedim inşallah böyle mümin astronotlar bir gün bize böyle görüntüler çekerler uzaydan.
Yine de bir ayet yazar.
Evet, onun eşliğinde La ilahe illallahu vahde ve nasara abdah ve hazemel ahzâbe kullah. Bu da Resulullah'ın zirveye çıktığında gelen rivayet. Çıktığında o böyle e, Cenab-ı Hakk'ı e, hatırlamış, yad etmiş, tekbir getirmiş. Peki devam edelim. Bâbut tekbir, demek ki hayata eşlik eden bir yaratıcı bilinci sadece yaratan değil, yaşatana dönüşüyor insanın hayatının içerisinde bilinç olarak. Ama bazılarında bu sadece yaratmakta kalmış, hayat sanki kendisine kalmış gibi. Yani çoğu insan mümin olduğu halde çoğu kararında, tercihinde, yaklaşımında sekülerliğe meyletmiş. Öyle vehmediyor. Halbuki yaratan da o, yaşatan da o. Elâ lehul halku vel emru. Yaratma da onun, yaşatma da, emir de onun. O hayatı sürüklüyor, sevk ve idare ediyor. Koşulları değiştiriyor. Gün be gün önümüze yeni sahneler, yeni koşullar. Mesela şimdi pandemi diye bir koşul çıkardı Cenab-ı Hak. Biz ona kendimizi uyarlarız. Yarın başka bir şey çıkarır. Toplumsal değişimleri de, bireysel salınımları da, değişimleri de hep insanı sınamak üzere değiştirip duran Allah Azze ve Celle'dir. Akleden insan bu bilinç düzeyine yükselen insandır. Akletmeyen gafil insan da mümin olduğu halde yaratan Cenab-ı Hakk'ı hayatın sokaklarında unutuverir. Adeta Wi-Fi'sinin çekmemesi gibi kendi başına kalmaya başlar. Çünkü bağlanman lazım. Ama o kendi biçimiyle. Daha bundan gafili, daha bundan gafleti yoğunlaşmış olanı bütünüyle unutur. Hatta yaratmasını da unutur. Varlığı da işte oldu bir kere misali bir e, aymazlık ile görmeye başlayabilir. Bu da sekülerizmin dorukları zorladığı ve bütünüyle artık materyalist felsefenin hayata hükmettiği bir nokta. Orada her şey tesadüflerle başlamış ve tesadüflerle ilerliyor. Gücün varsa ayakta durabilirsin. O yüzden dişini geçir. Geçirebildiğin kadar geçir. Geçirdiklerini altına al, ez. Üstün sen, haklısın. Onları eledikçe sen hayatta kalacaksın. Senin ataların da diğerlerini böyle eledi. Onun ataları da diğerlerini böyle eledi. Onun da ataları daha öncekileri böyle eledi. Artık yani bu düşüncenin şeyi, onun da ataları eşekler, şunlar bunlar, şempanzeler doğru gidiyor. Yani bu düşünce oradan geliyor. Peki devam edelim.
Hocam bir de Allah'ı zikretmemek münafıkların özellikleri arasında anlatılıyor. وَلَا يَذْكُرُنَ اللّٰهَ اِلَّا قَلِيلًا. Yani O da tehlikeli bir şey.
Demin andığımız yani yaratıcıyı tanıyanından ve hayatın içerisinde de yaşatan olarak bileni, bu en iyi nokta. Buradan uzaklaştığınız zaman işte münafıklar, kafirler, fasıklar, kendi aralarında da bunların sırası var. Ama olan ne? Her bu demin en iyi dediğimiz yerden uzaklaştıkça azalan şey Cenab-ı Hakk'ın zikri. La yezkurûnallâhe illâ qalîlâ. Bunun ölçüsü varsa böyle ölçülür. Ne kadar hatırlıyorsun? Geçen cuma e, dersinde öyle bir konu oldu. Yani öyle düşündük. Sanki bunun bir birimi olsa öyle bir birim. Yani bir yirmi dört saat geçti, ne kadar hatırladın? Markete girdin çıktın, ne kadar Cenab-ı Hakk'ı hatırladın? Pazara gittin geldin, ne kadar hatırladın? İşte okula gittin geldin veya bir işi yaptın girdin çıktın, yarım saatlik bir işti. Bu süreçte ne kadar Cenab-ı Hak ile temasın oldu? Bunlar üzerinden iyilik durumumuzu çözebiliriz. Eğer bu süreçlerde ya hiç orada ben dini bir iş yapmadım ki Cenab-ı Hakk'ı hatırlayayım tarzı yaklaşıyorsan, sen bir miktar sekülerizm ile iç içesin demektir. Hayatta her noktasında, hayatın her ücra anında biz Allah ile baş başayız ve bizi Allah Azze ve Celle orada sınavlarından herhangi biriyle sınıyor demektir. Hayat bütünüyle bir sınav alanı olarak sadece önümüze açılmıştır. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ. Ölümü de hayatı da sizi sınamak için yaratmıştır. Yeryüzünde her ne varsa bizim peşini kovaladığımız, almak istediğimiz, satmak istediğimiz مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً, hepsi birer zinet. مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا, ama tek bir maksada hizmet ediyor. لِنَبْلُوَهُمْ اَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Hepsi sınayalım da hangisi amel bakımından daha üstün onları ortaya çıkaralım. Süreç böyle işliyor. O bakımdan Resulullah'ın baktığınız zaman tesbih eden, hamd eden ve istiğfar eden, çünkü aramızda en çok oturduğunda kalktığında Allah'a en çok istiğfar edenimiz de oydu diyor sahabiler.